Evet arkadaşlar, Çift Eksantrik kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sırada tanıtacağımız araç Renault Scenic bir. Aracımız M P V kategorisinde, yani e, aile segmenti denileceğimiz kategoride bir araç. E, adından da M P V çok amaçlı araç anlamına gelmiyor, geliyor. Aracımızı tanıtırken gerçekten ne kadar yani çok kullanışlı ve çok amaçlı bir araç olduğunu göreceksiniz. Gerçekten e, Türkiye'de bana göre kıymeti bilinmeyen bir araç, hem uygun fiyatıyla hem de kullanışlı olmasından dolayı gerçekten çok dikkat çekmekte. Aracımız Renault'un o dönemde ürettiği R T E, R X E, R X T paketleri bulunuyordu. Bunlardan en dolusu olan R X T paketi. Paketli aracımız çift sunroof, sis farları. Aracımız otomatik şanzımana sahip, dört vitesli aracımız, bir altı motor, on altı valf, yüz yedi beygir gücüne sahip bir aracımız. Lastiklerimiz on beş jant, beş koltuklu ama yaklaşık bir yedi sekiz, yedi koltuklu bir iç hacme, iç hacme sahip. Aracımızın motoru ayrıca dört silindir, on bir litre ve altı nokta iki litre arası, yani ortalama yedi nokta dokuz litre yakıt performansına sahip. Aracımız diğer teknik bilgilerine girmemiz gerekirse azami sürati yüz seksen kilometre, yüz kilometre yaklaşık on üç nokta sekiz saniyede ulaşabiliyor. Teknik bilgilere devam edecek olursak, kusura bakmayın biraz rüzgar var. Sonbahar mevsimindeyiz. Uzunluğu dört metre yüz otuz dört santim, genişliği bir metre yedi yüz on dokuz santim, yüksekliği bir nokta altı metre, net ağırlığı bin yüz on kilogram. Yani biraz gerçekten bir ağır araba. Kapasitesi beş yüz otuz kilogram. Bagaj hacmi dört yüz on litre. Ama şunu dikkat çekmek gerekirse bagaj hacimleri, şimdi bagaja doğru yavaştan geçmemiz gerekirse bagaj hacimleri biliyorsunuz pandizotun alt kısmı ölçülüyor. Şimdi size onu göstereceğim. Pandizotun alt kısmı ölçüldüğü için yani dört yüz on litre resmi rakamlar ama sadece şu kısmı dört yüz on litre. Sedan kısımlarda zaten bu üç kısım, üst kısım kullanılmadığı için yani bir sedan bir araçla kıyaslamak gerekirse e, yukarısı görünüm itibariyle yani yaklaşık yüz seksen iki yüz litrede benim gözümde bu aracın hacmi beş yüz elli litre bagaj hacmine sahip. Mesela bu aracı bagaj hacmiyle meşhur olan Megane iki ile kıyaslarsak, kıyaslamak gerekirse beş yüz yirmi litre bagaj hacmine sahip Megane iki ve çok geniş bagaj hacimli araçlardan bir tanesi. Bunun sadece bu kısmı dört yüz on litre. Geri kıyaslamasını siz yapın. Benim tahminim yüz elli iki yüz litrede üst kısmı bagaj hacmi olarak bulunursa bu şekilde isletmemiz bulunuyor. Altında tüp tankımız bulunmaktadır.
Ayrıca bagajın, yani ilk kullanışlı kısımdan başlamak gerekirse bagajın şu cam kısmı ayrı açılıyor. Yani şurada düğmesi var. Şöyle biraz çekecek yer koymamışlar ama şöyle burayı ayrı olarak kullanabiliyoruz. Aşağıya ayrı olarak açabiliyoruz. Şöyle fazla sağlıklı olmadığı için ikisini aynı anda açmayacağım. Yani aracımızın isminin hakkını gerçekten veriyor. Sadece burayla bile bu ismin hakkını vermeye başladı. Şimdi arka koltuktan devam etmek gerekirse şöyle gerçekten çok geniş bir e, diz mesafesine sahip. Şimdi otururken de test edeceğim. Ben, ben bir yetmiş dört boyundayım. Şimdi evet oturalım. Evet arkadaşlar, aracımızın arka koltuğuna oturduk. Gerçekten çok geniş bir diz mesafesine sahip. Ayrıca koltuğun bir kullanışlı kısımlarından bahsedeceğim. Koltuğumuz yani her arkada üç tane ayrı ayrı koltuk var. Her koltukta bu özellikler mevcut. Evet, bir ön koltukta oturuyor musun gibi öne geriye çekme durumları var. Yani üç koltuğu da öne çekerek arkadaki yüksek olan bagaj hacmini daha da artırabiliriz. Hatta bu koltuğumuz e, kalkıyor. Yani teker teker bunlar buradan al, almamız da mevcut. Yani alabiliyoruz. Şimdi ayrıca koltuğu geriye öne yaslayabiliyoruz. Şimdi gerçekten çok kullanışlı bir koltuk. Bunu üç ayrı koltukta da yapabilmemiz gerçekten aracın hem konfor hem de bütün aracın yolcularına değer verdiğini gösterir. Evet arkadaşlar, aracımıza şu an kılıf, kılıflı kullanım mevcut. Bir gariban kılıfı kullanılmış. Aracımızın şu arka kısımlarında şeyler mevcut. Şu an kılıfın altında bulunduğu için gösteremiyorum. Buradan açılan tepsiler mevcut. Yani bu tepsileri de açıp da bir e, konforlu bir yolculuk için, yolcular için ayrıca bu da düşünülmüş. Bence çok güzel ve ince bir ayrıntı.